Analitik düzlemde bir köşesi 6'ya 4 olan OABC dikdörtgeni ile y eşittir x doğrusu gösterilmiştir. Y eşittir x doğrusu orijin etrafında ve saat yönünde alfa derece döndürüldüğünde görüntüsü B noktasından geçmektedir. Bizden tanjant alfa istiyor. Yani şu doğrumuz hop alfa derece döndürdüm. Nereden geçecek arkadaşlar? B noktasına. İşte şu aradaki açı kaç derece olacak o zaman? Alfa derece. Bizden tanjant alfa istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya x diyeceğiz. Şuraya y diyeceğiz. X artı y artı alfa eşittir 90. Sonra alfayı diğer tarafa atacağız. X artı y eşittir 90 eksi alfa. Her iki tarafın tanjantını alacağız. O zaman tanjant x artı y eşittir tanjant 90 eksi alfa olacak değil mi? Tanjant x artı y'nin açılımı neydi? Bir hatırlayalım. Tan x artı tan y değil mi? Bölü 1 eksi tan x çarpı tan y eşittir. Tanjant 90 eksi alfa. Burada gaza gelip de bu tarafa da açılım yapmıyorduk değil mi? Burada indirgeme formülü uyguluyorduk. 90'da isim değişir. Kotanjant alfa 90 eksi alfa birinci bölge. Birinci bölgede tanjantın işareti artı. Şimdi artık değerleri yerine koyacağız. Soru bitecek. Tanjant x. Bakın şuranın ordinatı 4. Apsis 6 değil mi? O zaman tanjant x 4 bölü 6'dan 2 bölü 3. Artı tanjant y. Tanjant y'yi de arkadaşlar buradan çok rahat bulabiliriz değil mi? Bakın şuranın ben biliyorum ki ordinatı kaç? 4. O zaman bura 4 ise bura 4. Bura 4 ise burada 4. Bura niye 4 oldu hocam? Dikkat edin bu doğru ne arkadaşlar? Y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu tam göbekten geçiyordu, hatırlıyor musunuz? 45 45. O zaman bura 4 ise burada 4 olacak. Ha, tanjant y 4 bölü 4'ten 1. Ya da demin ne dedim ben? 45 45 dedim ya. Ha, y meğerse 45. O zaman tanjant 45 direkt 1. İsterseniz öyle de yazabilirsiniz. Fark etmez. Bölü 1 eksi 2 bölü 3 çarpı 1 eşittir kotanjant alfa. Ne geliyor yukarısı? 5 bölü 3 değil mi? Şöyle yazalım. Yukarısı ne geliyor? 5 bölü 3 bölü aşağısı ne geliyor arkadaşlar? 2 bölü 3 birden çıkarsa 1 bölü 3. Ha, bölü 3'ler gitti. Geriye ne kaldı? 5 eşittir kotanjant alfa. Yalnız bizden tanjant alfa istiyordu. Kotanjant alfa 5 ise kotanjant alfa 1 bölü 3. Özür dilerim. Kotanjant alfa 5 ise tanjant alfa 1 bölü 5. Ters çeviriyorduk değil mi? Cevabımız B şıkkı. Yukarıda birim kareli kağıda çizilen O merkezli çemberin yarıçapı kök 10 birimmiş. X'i vermiş, Y'yi vermiş. Bizden x artı y toplamını istiyor. Şimdi bizden x artı y toplamını istiyor ya. X artı y toplamına ne diyelim? Alfa diyelim. Alfayı bulursak soru biter. Şimdi dikkat edin, yarıçapı kaç vermiş? Kök 10. Yani şurası kök 10 değil mi? Zaten bakın şuradan şöyle dik gelirseniz şurası kaç? 3. Burası kaç? 1. 1'e 3'ten kök 10'u sağlıyor hakikaten. Peki x için de bakın tam şu köşeden geçiyor.
O zaman orada da bakın burada ne var? Burada 2, burada 1 var. Şimdi dikkat ettiyseniz hem y'nin hem x'in karşısı komşusu belli. Sanki tanjantlardan bir şey yakalarız gibi geliyor bana. X artı y alfaydı ya. Her iki tarafın tanjantını alalım. O zaman tanjant x artı y eşittir. Ne olacak? Tanjant alfa. Buranın açılımını çok iyi biliyoruz artık. Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y eşittir tanjant alfa. Tanjant x. Bakın x'in karşısı 1. Komşusu 2. 1 bölü 2. Artı tanjant y. Bakın y'nin karşısı 1. Komşusu 3. 1 bölü 3. Bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 eşittir tanjant alfa. Yukarısına geliyor 5 bölü 6. Aşağısına geliyor arkadaşlar 1 bölü 6. 1 çıkar. Ha orada 5 bölü 6. O zaman 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6 1. Demek ki tanjant alfa ne geldi? 1. Tanjant alfa 1 ise alfa ne gelecek o zaman? 45 derece. Alfa kimdi? X artı y. Bana neyi soruyordu? X artı y. Demek ki aradığımız cevapta ne gelecektir? 45 gelecektir. Şimdi kafanıza şu takılabilir. Hocam burada bir çember var. Birim karelerden geçiyor. Siz gittiniz trigonometri toplam fark yazdınız. Ne alaka? Nereden aklınıza geldi? Şu iki üçgen arkadaşlar bakın 1'e 3 ve 1'e 2. Bu üçgenleri görürseniz hemen aklınıza 45 derece gelsin. Bakın iki dik üçgen. 1'e 3, 1'e 2. Bunu çok sık kullanır geometriciler arkadaşlar. Çünkü bunlara toplam fark formülü yazdığınız zaman ne geliyor? Tanjant alfa değeri 1 geliyor. Onun için size iki tane açının toplamını soruyorsa aklınıza toplam fark formülleri gelsin. Çünkü şöyle bir şeyin olma ihtimali yok. 1'e 2'lik bir dik üçgende x açısını biliyor musunuz siz? Yok öyle bir şey. Olsaydı size buraya kadar söylerdik değil mi? Bizim bildiğimiz üçgenler kısıtlı zaten. Bir 30 60 90 var. Bir de 45 45 90 var. Başka bir üçgen yok. Açısını bildim. Yoksa 3 4 5 falan da var ama onun açılarını bilmiyorum. Fizikçiler 37 53 falan diyor ama siz inanmayın onlara. Yaklaşık değer. Onun için bizim bildiğimiz değer yok. 30 60 90 bir de 45 45 90. Var birkaç tane de onlar bizi pek ilgilendirmiyor. Yani bizim müfredatımızda yok. Pek karşımıza çıkmıyor. Onun için 1'e 3'lük bir dik üçgen. Y açısı kaç derece? Nereden bileyim kaç derece? Ama ben şunu biliyorum ki X ile Y'nin toplamını sorduğuna göre toplamdan bir şey yapmam lazım. Hemen toplam fark formülü yazınca zaten bakın X ile Y'nin toplamının 45 derece olduğunu bulmuş olduk. Ama dediğim gibi şu 1'e 3'lük ve 1'e 2'lik iki dik üçgeni unutmayın. Bunların açılar toplamı 45 derece geliyor. Güzel şey bu arkadaşlar. Buradan sık sık soru soruyorlar. Evet, cevabımız D şıkkı. Buradaki şekilde O1 ve O2 merkezli çemberlerin ortak iç teğetin uzunluğu AB 16 birimdir. Çemberlerin yarı çapları toplamı 12 birimdir. Buna göre çemberlerin yarıçapı değişmeden AB uzunluğu 11 birim kısaltılırsa AB'nin kesişimi arasında kalan dar açı beta olmaktadır. Bizden tanjant beta eksi alfa istiyor.
Şimdi alfayı var burada. Buradayken neymiş? AB 16 birimmiş. Yarıçaplar toplamında 12 birimmiş. Ne işe yarar ki bu? Klasik hareket. Merkezle teğeti birleştir 90. Merkezle teğeti birleştir 90. Şimdi yarıçaplar toplamını vermiş. O zaman yarıçaplar toplamını yan yana getirmek için ben şöyle yapayım. Bunu uzatayım. Burayla birleştireyim. Bakın bunun yarıçapına R2 diyelim. Bunun yarıçapına R1 diyelim. O zaman bura R1 ise hop burada R1 oldu. Ha bakın yarıçaplar toplamı 12. Şimdi AB'yi 16 vermişti. O zaman burada 16 oldu. Alfayı da ben yöndeş açıdan buraya taşırsam bakın tanjant alfayı buldum. 12 bölü 16. Yani 4 ile sadeleştirirsem 3 bölü 4. Şimdi sorunun devamında ne diyor? Yarıçaplar toplamını değiştirmeden. Tamam. AB uzunluğu 11 birim kısaltılırsa, AB 16 idi ya, 11 kısalt 5 olursa bu sefer bu aradaki açı beta oluyormuş. O zaman yöndeş açıdan burada beta olur. Ha, 12 5, bu sefer de tanjant beta 12 bölü 5 gelir. Benden ne istiyor? Tanjant beta eksi alfa. Açalım. Neydi tanjant beta eksi alfanın açılımı? Tan beta eksi tan alfa bölü 1 artı tan beta çarpı tan alfa. İşte bizden bu arkadaşın eşitini istiyor. Tan beta 12 bölü 5 eksi tan alfa 3 bölü 4 bölü 1 artı 12 bölü 5 çarpı 3 bölü 4. Ne geliyor? Buradan inşallah şöyle güzel bir işlem gelecek. Şurayı 4 ile burayı 5 ile çarparsak 48 15 çıkar. 33 bölü 20 mi geldi? Böyle aşağısına geliyor bakalım. Sadeleşen var mı? Var. Şunlar sadeleşti arkadaşlar. 3, 9 bölü 5, 14 bölü 5. Hemen ters çevirip çarpıyorum. 33 bölü 20 çarpı 5 bölü 14. Ha, sadeleştir, bunlar da 4 oldu. O zaman aradığımız cevap 33 bölü 56, yani D şıkkı gelecektir. Dik koordinat düzleminde bir kenarı bir birim olan düzgün beşgen orijin etrafında ok yönünde 36 derece döndürüldüğünde oluşan yeni şekilde C üssü ve A üssü noktalarının ordinatlar çarpımı kaçtır diye sormuş bize. Bir kenarı kaç birim arkadaşlar? Bir birim değil mi? Şuradan başlayalım hemen. A üssünün ordinatı. Yani bana şurası lazım, doğru mu? Şimdi biz biliyoruz ki düzgün beşgende bir iç açı kaç derece? 108. O ile C'yi birleştirince ikizkenar 180'den 108'i çıkar 72, 2'ye böl 36 36. Demek ki şuralar 36 36. Şurası 108 O köşesi. O zaman buraya kaldı 72. Ha, buraya kaldı 18. Şimdi bana ne lazımdı? Şu Y lazımdı. Doğru mu? A üssünün ordinatı. Dikkat edin, 18 için Y karşı, bir de hipotenüs. Yani sinüs 18 yazabiliriz değil mi? Sinüs 18 karşısı Y, hipotenüsü 1 olduğu için işte A üssünün ordinatı çıktı. Sinüs 18'miş.
Şimdi gelelim C üssünün ordinatını bulmaya. C üssünün ordinatı da arkadaşlar şu değil mi? Bunu bulmaya çalışacağım. Hemen şuradan şöyle bir dik gelelim. Burası kaç? 1. Bana ne lazım? Şu arkadaş. Bu sefer buraya da T diyelim. Haliyle burada T olacak. 2T'yi buluruz. Dikkat edin, bu sefer 36'yı kullanalım arkadaşlar. 36 için T kim? Komşu. 1 kim? Hipotenüs. O zaman kosinüs 36 yazalım. Kosinüs 36 eşittir komşu bölü hipotenüs. Ha, demek ki kosinüs 36 derece T. Ama bize C'nin ordinatı yani 2T lazım. O zaman 2 kosinüs 36 derecede bize 2T'yi yani C'nin ordinatını verecektir. C üssünün. Neyi soruyordu? Bu ikisinin çarpımını soruyor. Hadi çarpalım. 2 tane kosinüs 36 derece ile sinüs 18 derecenin çarpımını istiyor. Ne diyelim bu çarpımın sonucunu arkadaşlar? A diyelim. A'yı bulmaya çalışalım. Şimdi 18, 36 bunlar güzel açılar. Birinin diğerinin iki katı. Ben şöyle bir şey yapsam, bakın her iki tarafı kosinüs 18 derece ile çarpsam. Değil mi? Her iki tarafı istediğim sayıyla çarpabiliyorum. Amaç ne? Kos 18, 2, sin 18. Sinüsün iki kat açı formülünden sinüs 36 derece eder mi bunlar? Hatırlıyorsunuz değil mi? Sinüs 2 alfa neydi arkadaşlar? 2 tane sin alfa çarpı kos alfa. O zaman 2 sin 18 kos 18 çarparsam sin 36 eder. Çarpı kos 36 eşittir. Burası ne oldu? A çarpı kosinüs 18. Peki sin 36 kos 36. Süper. Buna da iki kat açı yazarım ama ne yapmam lazım? Başında 2 olmadığı için her iki tarafı 2 ile çarpmam lazım. Çarpalım. Burası böylece ne oldu arkadaşlar? Sinüs 72 oldu değil mi? 36'nın iki katı. 2 çarpı A çarpı kosinüs 18. Ben biliyorum ki birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit. O zaman kosinüs 18 sinüs 72 eşit. Bunlar birbirine eşit götürdü. 1 eşittir 2A'dan A eşittir ne geldi? 1 bölü 2. Ha, çarpımlarının değeri kaçmış demek ki? 1 bölü 2. O zaman aradığımız cevap B şıkkı. Şekildeki birim çemberde teta açısı 45 dereceden küçükmüş. X1, Y1 doğruları verilmiş. Taralı alanlar farkı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diye sormuş bize. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bu birim çember yarıçapı 1 birim. Ve bu birim çember üzerinde aldığınız teta derecelik bir açının x eşittir 1'i kestiği noktadan itibaren şu ordinat değeri bize neyi veriyordu? Tanjant teta'yı veriyordu. Doğru mu? Peki aynı şekilde bu teta derecelik açının y eşittir 1'i kestiği noktadan yani şuradan apsis değeri de neyi veriyordu bize? Kotanjant teta'yı veriyordu. Bunları birim çember üzerinde görmüştük. Umarım hatırlıyorsunuz. Neydi? Şöyle isterseniz kısaca bir daha şurada tekrar edelim. X eşittir 1 doğrusu. Alfa derecelik açı olsun buradan. X eşittir 1'i kestiği noktadan şurada yani ordinatta ne oluşuyordu? Tanjant alfa. Eğer bu arkadaş y eşittir 1'i keserse burada ne oluşuyordu?
Kotanjant alfa oluşuyor idi. Evet. Tamam. Şimdi o zaman biz alanları buluruz. Şurası 1 değil mi? Bakın mavinin alanı çıktı. Mavinin alanı olacak? Kotanjant teta çarpı 1 bölü 2. Eksi sarı ne olacak arkadaşlar? O da tanjant teta çarpı 1 bölü 2. Yani dik kenarların çarpımının yarısı. Teta 45'ten küçük olduğu için arkadaşlar sarı maviden daha küçük olacaktır. Çünkü teta 45 olsaydı tam şöyle göbekten geçerdi. Alanlar birbirine eşit olurdu. 45'ten küçük olduğuna göre mavi daha büyük. Ne oldu şimdi? Bakın hepsinde bölü 2 bölü 2 var. Onları 1 bölü 2 parantezine alalım. Kot teta eksi tan teta. Kot teta eksi tan teta'yı da şöyle yazamaz mıyız? Cos teta bölü sin teta eksi sin teta bölü cos teta. Evet, payda eşitleyelim. Ne oluyor? Cos kare teta eksi sin kare teta bölü sin teta cos teta. Şimdi yukarısı tanıdınız değil mi? Cos kare teta eksi sin kare teta. İki kat açı formüllerinden kosinüs 2 teta. Bölü aşağısı sin teta çarpı cos teta. Ha bir de şurada çarpı 2 var. Onu da dahil edersek 2 sin teta cos teta, o da sinüs 2 teta değil mi? O zaman taralı alanlar farkı ne oldu? Kotanjant 2 teta. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Yukarıdaki şekilde gösterilen birim çemberde P noktasının koordinatlar toplamı kök 6 bölü 2'dir. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi önce P noktası ne yapalım arkadaşlar? Bir çemberi kaç derecelik açıyla kesiyor ona bakalım. Ne yapıyoruz? Şunu çiziyoruz. Buraya ne diyelim? X diyelim. O zaman ben buradan bir dik gelirsem bunun apsisi ne oluyordu arkadaşlar? Kosinüs x. Ordinatı da ne oluyordu? Sinüs x. Demek ki P noktasının koordinatları cos x'e sin x. Toplamları kök 6 bölü 2 eşitmiş. Ne yapalım? Her iki tarafı karesini alalım mı? Her iki tarafı karesini alırsak cos kare x artı sin kare x artı 2 tane cos x sin x kök 6 bölü 2'nin karesi 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 mi? Şurası kaça eşitti? 1'e. At diğer tarafa. 2 tane cos x sin x 3 bölü 2 eksi 1'den 1 bölü 2 geldi mi? Ha, burayı biliyorsunuz. 2 kat açı formüllerinden sinüs 2x değil mi? Sinüs 2x eşittir 1 bölü 2. Sinüs 2x 1 bölü 2 bu tanıdık bir şey ya. 1 bölü 2 neydi? Sinüs 30 değil miydi? Ha, o zaman sinüs 2x sinüs 30'dan x kaç gelecek arkadaşlar? 15 derece değil mi? 2x 30 x 15. Ha, demek ki burası kaç dereceymiş? 15. O zaman burası 15 ise şu yay merkez açıdan 15 derece olur mu? O zaman buraya ne kalır arkadaşlar? C'den A'ya kadar 90. 15'i buradaysa buraya 75 kaldı mı? Ha, alfa onu gören çevre açı değil mi? O zaman alfa ne olacak? 75'in yarısı yani 37,5. Cevabımız A şıkkı.
Uzunlukları bir birim olan 3 eş çivi dikdörtgenler prizması biçimindeki ahşap bloğun farklı yüzeylerine dik bir doğrultuda çakılır. Çiviler tamamen çakıldıktan sonra tahtanın dışında kalan parçaların uzunlukları sin kare alfa, kos kare alfa ve kosinüs 2 alfa birimdir. Buna göre ahşap bloğun hacmi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diye sormuş bize. Şimdi çivilerin uzunluğu kaç birimmiş arkadaşlar? 1 birim. Çaktığınızda kos kare alfa dışarıda kalıyorsa o zaman buraya ne kalır? 1 eksi kos kare alfa kalır değil mi? Çünkü çivinin uzunluğu 1. Çaktık buradan kos kare alfası dışarı çıktı. Geriye ne kaldı? 1 eksi kos kare alfa. Yani şu kenarı bulduk. 1 eksi kos kare alfa. Peki aynı şekilde buraya bakalım. Çivinin uzunluğu 1. Çaktık bunu. Sin kare alfa dışarıda kaldı. O zaman buraya ne kaldı? 1 eksi sin kare alfa. Yani şu kenarda ne oldu? 1 eksi sin kare alfa. Aynı şekilde bakın. Hop şurası ne oldu? 1 eksi kosinüs 2 alfa. O da şu kenarın uzunluğu oldu. Şimdi bizden hacmi istiyor. Hacim neydi arkadaşlar? A, B, C. Yani 3 ayrıtının çarpımıydı, doğru mu? O zaman 1 eksi kos kare alfa çarpı 1 eksi sin kare alfa çarpı 1 eksi kosinüs 2 alfa. İşte bizden istediği hacim bu. Bunu düzenleyeceğiz. 1 eksi kos kare alfa ne demek? Sin kare alfa. 1 eksi sin kare alfa ne demek? Kos kare alfa. 1 eksi kosinüs 2 alfa. Hatırlayınız, size şöyle bir şey diyorduk. Kosinüsün yanında 1 varsa %100. Değil mi? Bakın %100. Öyle %90 genellikle, bazen değil. %100 iki kat açı formülü vardır. O zaman burada da iki kat açı formülü var. Ne yapacağız? 1 eksi kosinüs 2 alfa yerine ben ne yazacağım? 1 eksi 2 sin kare alfa yazacağım ki eksiyi dağıttığımda ne olsun arkadaşlar? Şunlar gitsin, geriye 2 sin kare alfa kalsın. O zaman bunun da eşiti neymiş arkadaşlar? 2 sin kare alfa. Ha, ne oldu o zaman? Sin kare alfa 2 sin kare alfa çarparsam 2 tane sinüsün 4. kuvveti alfa çarpı kos kare alfa. İşte bizim kutunun hacmi buna eşit diyecektim ama şıklarda böyle bir şey yok. Ne yapalım? Hepsi şıkların sinüs türünden. O zaman şunu tekrar çevireyim. Keşke hiç çevirmeseymişiz değil mi? Çarpı 1 eksi sin kare alfa yazalım. Dağıtırsak bunu içeriye ne geliyor? 2 tane sinüsün 4. kuvveti alfa eksi 2 tane sinüsün 6. kuvveti alfa değil mi? 4 kare çarpınca 6. kuvvet. O zaman ne olacak? 2 tane sinüsün 4. kuvveti alfa eksi 2 tane sinüsün 6. kuvveti alfa. Yani aradığımız cevap C şıkkı.
Sorumuzun başında bir bilgi var arkadaşlar. Ne diyor? Fx a kosinüs x artı b sinüs x ya da eksilisi fark etmez olmak üzere bu fonksiyon alabileceği en büyük değer karekök içerisinde a kare artı b karedir diyor. Hatta bunun alabileceği en küçük değer de eksi karekök içerisinde a kare artı b karedir arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. Şimdi buna göre yukarıdaki ifadelerden hangilerinin 0-2 pi aralığındaki çözüm kümesi boş kümedir demiş. Bakalım. Şimdi önce şu birinciden bir başlayalım bakalım ne demek istiyor. Sinüs x eksi kök 3 mutlak değer içerisinde eşittir neymiş? Kosinüs x. Şimdi ne yapıyorduk? Mutlak değerin içi pozitifse olduğu gibi çıkartıyorduk. Negatifse dışarı çıkarken önüne eksi koyuyorduk ya da yer değiştirerek çıkartıyorduk. Şimdi sinüs x mi daha büyük, kök 3 mü daha büyük? Tabii ki de kök 3 daha büyük. Çünkü biz biliyoruz ki sinüs x taş çatlasa kaç oluyor arkadaşlar? 1. 1 olsa bile 1 eksi kök 3 ifadesi negatiftir. Çünkü kök 3 1'den daha büyük. O zaman bu ifade dışarıya nasıl çıkacak? Kök 3 eksi sinüs x şeklinde çıkacak. Eşittir kosinüs x. At bunu bu tarafa. Kök 3 eşittir sinüs x artı kosinüs x. Şimdi bu denklemin çözüm kümesi boş küme mi değil mi onu yorumlayacağız. Şimdi şurada bilgi vardı ya, bu bilgiyi niye verdi? Şimdi anlaşıldı. Ne diyor? Şöyle bir ifade verildiği zaman bunun alabileceği en büyük değeri hesaplayabilirsin diyor. Neymiş hesabımız? Katsayıların kareler toplamının karekökü. Burada sinüs x'in katsayısı ne? 1. Kosinüs x'in katsayısı ne? 1. Karelerini alırsak 1 1 topla 2 kök 2. Burası maksimum kaç ediyor arkadaşlar? Kök 2. Yani taş çatlasa buranın alacağı en büyük değer kök 2. Ama benden kök 3'e eşit olmasını istiyor. Kök 3 kök 2'den daha büyük bir sayı. Toplamları en fazla kök 2 olan iki ifadenin toplamlarının kök 3 olması mümkün değil. O zaman böyle bir şeyin denklemin eşitliğin sağlanması mümkün değil. Dolayısıyla çözüm kümesi ne gelecektir? Boş küme. Ben bunun mantığını anladım. Şimdi artık diğer ikisini bir tık daha hızlı çözebilirim. Mutlak değer sinüs x artı kök 2. Pozitif, dışarı olduğu gibi çıktı. Eşittir kosinüs x'ten. Bunu bu tarafa atarsak kök 2 eşittir cos x eksi sin x. Bunun katsayısı 1. Bunun katsayısı eksi 1. Karelerini al. Topla kök 2. Zaten kök 2 diyor. Bu arkadaşın alabileceği maksimum değer kök 2. Zaten bizden de kök 2 eşitlememizi istiyor. Yani alabileceği en büyük değeri eşitlememizi istiyor. Ben onu eşitlerim. Bir şeyler yapar. İlla ki kök bulurum. Çünkü eşit olabiliyor. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme gelmez. Dolayısıyla bu arkadaş istediğimiz şartlara uymuyor. Ve şuna bakalım. Kök 5 eksi sinüs x. Kök 5 sinüs x'ten daha büyük olduğu için arkadaşlar pozitif dışarı olduğu gibi çıkacak.
Bunu bu tarafa atarsam kök 5 eşittir sinüs x artı kosinüs x olacak. Sinüs x ile kosinüs x'in toplamının alabileceği maksimum değer kaçtı? Kök 2 idi. O zaman kök 5 eşit olması mümkün değil. Dolayısıyla da çözüm kümesine gelecektir. Boş küme gelecektir. Yani oradan da ne oluyor? 1 ve 3 boş küme gelecektir. Yani olayın mantığı şu. İki tane toplamın alabileceği en büyük değeri biliyorsanız o toplamdan daha büyük bir toplama eşitlenirse denklem, oradan çözüm kümesi boş küme gelir. Mesela çok basit bir örnek vereyim ben size. Diyeyim ki x ile y birer rakam. Birer rakam. Desem ki size x artı y eşittir 25. X'i y'yi bulunuz. Ne dersiniz? Olmaz hocam öyle şey, değil mi? Çünkü x ile y birer rakamsa x'e 9 y'ye 9 desek bile, yani en büyük rakamları versek bile toplamları 18 ediyor. 25 olması mümkün değil. Dolayısıyla bunun çözüm kümesine ne diyeceksiniz? Boş küme diyeceksiniz. İşte aynı mantık burada da geçerli. Bu verilen ifadeler en fazla kök 2 oluyor. O zaman kök 3'e ya da kök 5'e eşit olması mümkün değil. Oradan kök gelmez. Ama kök 2 eşit olabilir. Çünkü o alabileceği en büyük değer. Ha, o kökler nedir bilmiyorum. Onu uğraşıp bulmak lazım. Ama sonuçta o ifade eşitse illaki bir kök vardır. Dolayısıyla çözüm kümesi boş kümeden farklıdır. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, cevabımız D şıkkı.